Böyle havalarda en sevdiğimiz aktivitelerden bir tanesi MediaMarkt dolaşmak. Gelin beraber biraz dolaşalım.
Bu bizim Almanya'da ve Türkiye'de kullandığımız Series 6 Bosch kablosuz süpürge. Oldukça iyi bence. 7'ye gerek yok. Çamaşır makineleri 500 euro ile 2000 euro arasında değişiyor denebilir ama ortalama 600-700 euro civarında. Burada AC/DC'nin çok tatlı bir mini buzdolabı var. 350 euro, bence harika. Tost makinelerinin fiyatları aşağı yukarı 50 euro ile 100 euro arasında değişiyor. Çok pahalı değiller. Gördüğünüz gibi aslında hem çok ucuz hem de çok pahalı, her bütçeye uygun ürünler var. Kettle'larda gördüğünüz gibi 50 euroya bir kettle varken aynı zamanda 12 eurolara kadar düşen kettle fiyatları var. Bu kahve makineleri oldukça uygun fiyatlı Nespresso'nun. Burada da Lego severler için bir bonus arkadaşlar. Lego fiyatları her yerde pahalı ama yine de alınabilir düzeyde Almanya'da. Böyle videolar gelsin derseniz yorumlara